Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte kutu biriktireceğiz. Kutu biriktirdikten sonra da sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız. Sizlerle şu an videoda kutu biriktireceğiz. Tarık var yanımda arkadaşlar. Tarık benim arkadaşım. Lafı Tarık'a bırakıyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoya en fazla 10 like gelirse ne yapacaksın Yiğit?
Kutu açılımı yapacağız.
Allah. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada Tarık'ın bir kanalı var ama hiç videosu yok. Onun 10 tane abonesi olunca aranızdan 2 kişiye 30 taş alacağım.
Yiğit, sıkıştım, Yiğit, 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 hayır.
Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, 3. olduk. Hiç sıkıntı yok. Ben 0 eksi yedim. Yani 0 yedim.
Özür dilerim Yiğit ya.
Kanki önemli değil. Ne özür dileyeceksin ya. Bilerek yapmadın sanki. Bilerek yapsan da önemli değil.
Çünkü orada sıkıştım. Arkamdan robot, sağımdan Mr. P falan.
Kanka sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu
Yiğit sen ben ortada.
videoyu tamam kanka, sen ortadakileri al.
Burada Max var. İstersen gel.
Geliyorum.
Öldürürüz.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videoya 4 like, 5 like gelsin. 5 like. 5 like gelince yine bu tarz videolar gelecek. Ama ilk önce kutu açılımı yapacağız sizlerle. Ondan sonra yine bir video çekerim. Bu videoya 6 like gelsin. Bir günde 3 tane video çekeceğim. Bir günde.
Oha, bayağı çekeceksin.
Aynen, bayağı çekeceğim. Evet arkadaşlar, bana yardıma gel istiyorsan diyecektim. Gitme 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 Tarık. Kanki kaç kaç. Kaç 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 kaç. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı.
Yiğit bence savaş topu açayım bence.
Bence de kanki.
Ya da şey yapalım. Soygun falan açalım. Soygunla pul bayağı iş yarıyor.
Tamam kanki, hazır ver.
2500 vuruyor ya.
Aynen. Kanki söylediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dakika.
Tarık'ın kanalını da bırakacağım yorumlara. Gidip ona da bir göz atın, abone olun. 10 tane abonesi olunca aramızdan 10 kişiden 2 kişiye Brawl Pass alacağım. Ben alacağım. Tarık da alır belki.
Belki alırım ama.
Ben kesin alırım. Ben kesin alacağım arkadaşlar. Ama Tarık'ı 10 tane abonesi yapacaksınız. Beni 10 abone değil, Tarık'ı 10 abone. Tarık 10'a.
Yiğit ben burada bitirmeye çalışıyorum ya. Yardım edin bana.
Kanki sıkıntı yok.
Ama 6 eksi yedim ben sen.
Ben 5.
Oo.
Evet arkadaş.
Yiğit bir tane büyük kutum oldu, onu açmıyorum.
Açma kanki çünkü evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tarık'ın bir büyük kutusu oldu. Ve bunu sizlerle birlikte açacağız.
Elmas kapmaca oynayalım bence şimdi, görevim var.
Tamam kanki.
Hadi hazır ver.
Şimdi ben de 100 tane altın alacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, efsane bir video olacak o.
Aynen.
Ben 5 tane ya da 6 tane büyük kutu biriktiririm yeni gelen görevlerde. Çünkü ben gelen bütün görevleri yapıyorum.
Tamamdır kanki, sıkıntı yok.
Hem sen kaç şuraya. Bu arada şu an biz yeniliyoruz. Çok kötü oynuyoruz.
Ya yok kanki ya. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoyu PUBG çekebiliriz. Yani ben PUBG çekebilirim ama Tarık'ın galiba bilgisayarı bozukmuş.
Evet arkadaşlar. Ama Yiğit.
Efendim.
Sen bence PUBG videosu çekeceksin ya.
Evet kanki.
Bence bir hafta sonra falan çek. Cumartesi günü yok, pazartesi çeksene Yiğit. Çünkü bizim bilgisayar pazartesi günü gelecek.
He tamam kanki, çekerim. Sıkıntı yok, ikimiz çekeriz. Öyle.
Birlikte oynarız işte.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi durumdayız. Çok kötü durumdayız işte.
Alacaktım, alamadım Pem'i resmen.
Oo, şu an çok iyi durumdayız. Şu an var ya.
Oy, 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 oy. Ben şu Piper'ı alacağım.
Oy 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 oy. Ben öldüm, ben öldüm. Benim şeylerimi alın, elmasımı alın.
Hayır hayır, ölecek ölecek, kaç kaç Yiğit, Yiğit koş koş Yiğit. Yiğit koş Yiğit, Yiğit koş Yiğit. Yiğit koş Yiğit. Biz burada sıkıştık Yiğit. Yiğit ölecek.
Aynen. Abi.
Abi çok sıkıştırdılar bizi ya, bir sıkıştırdılar.
Aynen ya.
Lan yenildik ya. Bir düzgün maç yenemiyoruz ya, çok kötü.
Aynen ya. Bu ne ya?
Çok kötü oyuncularız biz Yiğit ya.
Aynen kötüyüz ya. Evet arkadaşlar, ne olursun benim kanalıma abone olun. Tarık'ın kanalına da abone olun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birazdan 100 altınım olacak. Hadi Tarık, hazır ver. Hemen hemen hemen.
Savaş da bu sefer.
Tamam kanki, hadi. Hazır hazır hazır. Hazır hazır hazır. Hazır.
Arkadaşlar hiç yenemiyoruz valla. Bu videoya 0 like gelirse hiç şaşırmam. Çünkü hiç yenemiyoruz Yiğit ya. Hiç pro oyuncu ya değiliz.
Aynen. Ama bu video 5 like'tan aşağı gelmez, sana söyleyeyim.
Vallahi mı?
Vallahi gelmez bak.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar benim uğruma 5 like atın. Benim uğruma.
Aynen ya. Benim orada. Tarık'la da video çekeceğiz arkadaşlar. Tarık'ın kanalını söyleyeyim şimdi. Leyla Kalkışım değil mi Tarık?
Evet. Ama kanalımın adını değiştireceğim. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Kanalımın adı ben Exo Tarık mı koyayım, ne koyayım diye siz yazın. Yiğit bana
Onunla XO Yiğit'i ben koyacağım. Sen de XO şeyi koy. XO Tarık.
Tarık.
Ben zaten videomda söylemiştim.
Çok iyi oldu. Evet. Aa, evet ben senin videonu izlemiştim. Şeyle oynuyordum Bilal.
Aynen, ben videomda söylemiştim XO Yiğit yapacağım diye.
Görevini yapıyorsunuz.
Sen de XO Tarık yap bence kanki.
Evet hani Exo Alperen falan vardı ya.
Aynen.
Onlar gibi.
Aynen. Ben belki Lazali de yapabilirim, Lazali.
Ama o bayağı kötü olur bence.
Niye ki kanki, Lazali'nin 2.032.000 abonesi var.
Dolandırmacılık olmaz mı? Aynı kanalın adını koyuyoruz.
<laughs> Aynen ya.
Yiğit canıma bak. Hala da yaşıyorum. Ama öyle.
Ben de o zaman Laz Yiğit koyayım. Laz Yiğit. <laughs> Laz Yiğit.
Evet.
Çok komik olmaz mı?
Love Yiğit.
<laughs>
Bam bam. Yiğit yardım et Yiğit Yiğit. Attım şunu Pikachu. Hadi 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 hadi.
Pikachu.
Öldük. Öldük mü?
Pikachu.
Ölmeyelim. Ölmeyelim öldük. Tamam bak bak. Gel gel.
Of, öldük.
Yiğit hadi bir pro oynayalım ya. Ha?
Pro beni gaza getir.
Hadi Yiğit hadi Yiğit adamsın sen Yiğit hadi iyi oyna iyi oyna Yiğit hadi hadi Yiğit hadi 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 Yiğit hadi hadi adamsın sen babamsın dedem hadi hadi Yiğit.
<laughs>
Yiğit neredesin sen? Al topu neredesin?
Ben öldüm.
Ama sen şu çalılıklara gitmiyor muydun sen?
Gidiyordum, öldüm işte kanki.
Ama ben seni hala yaşıyor sandım.
Yine yenildik ya.
Yep. Yiğit -5 yedim.
Ben de -5.
Yok yaptım 4.
Ben de -5 yedim. Evet arkadaşlar. Evet, altın biriktirdik. Evet, altın verdi. Ama ben bunu kutu açılımında yapacağım. Hadi Tarık hazır ver kankim benim.
Yiğit.
Efendim kanki.
Videoyu az durdursana bir şey diyeceğim sana.
Dakika 27 başladı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakayım Tarık.
Bu sefer çift başlıyor.
Bu son bir kez oynayacağız arkadaşlar. Daha da oynamayacağız. Değil mi Tarık?
Evet.
Zaten çok kötü oynadık arkadaşlar. Bu videoya zaten 5 like anca gelir.
Ya da bir like gelir bende Yiğit ya.
Bir like gelmez ya. Bir like az. Evet arkadaşlar. Evet. Ben bir kilimi alacaktım. Ben bir kill alacaktım.
Arkadaşlar
Hoppa. Ya bir kill.
başka kişiler abone oluyorsunuz. Bize neden abone olmuyorsunuz?
Aynen, bize abone olmuyorsunuz ya.
Sorabilir
6 abonemiz var arkadaşlar. Gidin beni 100.000 yapın da.